Edelim biz aktarmaya. Çocuklarımızı konuşuyorduk değil mi? Dün sabah bir çocuğumuzu ekrana getirdik. Kolu, eli yok. Engelli bir çocuğumuz, protez de takılamıyor. Okullar onu kabul etmeyince kaymakam devreye girip zorla bir okula yazdırmıştı. Ailesi düşünüyordu nasıl göndereceğiz biz okula diye. Şimdi bir başka çocuğumuz, ismi Başak. Başak Anlamaz. Başak da yürüme engelli. Annesiyle beraber kapı kapı gezdiler. Bir okul bulmaya çalıştılar. Okullar, Milli Eğitim Bakanlığı'nın okulları engelli öğrenciyi kabul etmiyorlar. Diğer öğrencileri düşünerek bunu yapıyoruz diyorlar ama okulların o engelli öğrencilere göre düzenlenmesi, o engelli öğrencilerin kabul edilmesi gerekiyor. Çünkü o engelli öğrencilerin başka okulu yok. Gidebilecekleri başka okul yok. Başak'ı göstereceğiz size. Dün sabah yine bir okulun kapısından çevrildiler. Bir türlü sınıfa almıyorlar Başak'ı. Yer Kocaeli'nin Derince ilçesi. Başak Anlamaz ve annesi okul yolunda. Başak'ın çok güzel bir kıyafeti de var. Yeni forması da var ama merdivenlerden çıkamıyorlar.
Okul 2 hafta oldu açıldı.
Bir yetkili.
Benim daha çocuğum evde yatıyor.
Benim söylediğim bu yani çocuk.
Ama sizin söylediğiniz bu, siz diyorsunuz ki başka okula götürün.
Benim yapacak bir şeyim yok.
Ben nasıl götüreyim başka okula?
Bakın yani ben onu bilemem yani. Ben çözüm bulamam.
Ama siz bir
Bir çözüm bulamam ben diyor okulun yetkilisi. 12 yaşında doğuştan yürüme engelli Başak ve okumak istiyor. 6. sınıfa geçti. 5. sınıflara kadar öğrencilerin aynı okul kompleksi içinde merdivensiz ve asansörlü binada eğitim görmesi nedeniyle bir sıkıntı yaşamamıştı.
Çok sıkıntı yaşıyorum. Tuvaletim öbür tarafta, kantin öbür tarafta yapamıyorum.
okul müdürüne bildirdim. O da yardımcı olmuyor.
Ne söyledi? Ne söyledi?
Başka okula götür diyor.
Nereye götürsün sizce anne? Yer Kocaeli'nin Derince ilçesi. Derince'nin de elbette bir ilçe milli eğitim müdürü vardır. Herhalde Başak'ı bulması da çok zor olmaz. Düşe kalka okul yolunda Başak.
Benim getirip götürebileceğim en yakın yer mahallemizin okulu. Başka yere götürmeye gerek yok yani. Buraya da bir çözüm bulmaları gerekiyor.
Okulunu seviyor musun?
Evet, çok seviyorum.
Buradan ayrılmak istemiyor musun?
Hayır.
Şimdi sizi Mersin'e götüreceğim yine. Mersin'in Gülnar ilçesine bağlı.